Düzenli spor yapıyor olacağım. Protein ağırlıklı, sağlıklı besleniyor olacağım. Toplantılara katılıyor olacağım.
30 kilo verdin.
Evet, bütün hayatım değişti. Eskiden çok yoruluyormuşum. Nefes nefese kalıyordum. Şimdi artık onlar hep bitti. Daha önce niye olmamışım diye çok düşündüm. O eskiden böyle yemek benim için çok heyecan verici bir şeydi. Yemeği beklerdim. Şimdi o sadece benim için yaşamak için yaptığım bir şey.
Hı hı.
Çok yol denedim kilo vermek için. Diyorum ki hayat tarzım değişti. Biri bir şey yediği zaman canım çekmiyor. E, insanların tabaklarını görmek motive ediyor. Kendi porsiyonlarımı karşılaştırıyorum.
Neden endişe ediyorsun söyle bakayım.
Dikişlerimin atmasından.
O yüzden hareketlerimi yavaş mı yapayım diyorsun?
Evet.
O yüzden elini karnına mı koyuyorsun?
Tutuyorum evet.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Elini sokup o dikişleri yırtmaya çalışsan yırtamazsın.
Anladım.
Moral yerine geldi mi?
Evet.
Onun dışında yapacağımız şey bol bol yürümek. Birinci haftadasın.
Hı hı, birinci haftadayım.
Ee, 6. aydaki hedeflerimiz nedir?
Düzenli spor yapıyor olacağım. Protein ağırlıklı, sağlıklı besleniyor olacağım.
Evet.
Toplantılara katılıyor olacağım.
En azından 6'da 6 tane toplantıya katılmış olacaksın.
Telegram'ı takip ediyor olacağım. Evet.
Toplantılarda da lütfen sorularını çekinmeden sor.
Hı hı.
Biz bir aileyiz. İkincisi, Telegram'a da lütfen bütün yaşadıklarını yaz ve o dönemdeki insanlardan geri dönüş al. 30 kilo verdin.
Evet.
30 kilo verince neler değişti?
Bütün hayatım değişti. Yani hem kendimi daha iyi hissediyorum, daha rahat hareket ediyorum. Eskiden çok yoruluyormuşum. Markete gittiğimde bile nefes nefese kalıyordum. Şimdi artık onlar hep bitti.
Spor neler yapabiliyorsun?
Pilates yapıyorum, ağırlık yapıyorum, yürüyüş yapıyorum.
Aha, ameliyat öncesi yapıyor muydun bunları?
Hayır.
Yapmıyordun. Keyif alıyor musun?
Evet, pilatesten çok keyif alıyorum.
Bu ameliyat olmadan önce bu kadar iyi olabileceğini tahmin ediyor muydun?
Hayır. Daha önce niye olmamışım diye çok düşündüm. Çünkü hep çok korkuyordum. Bu kadar hani güzel sonuç alacağımı yani tahmin ediyordum tabii ama hep korkularım ağır basıyordu. Şimdi işte hayatım kısıtlanır.
Nelerden korkuyordun?
İşte bir ameliyattan sonra hiçbir şey yiyemem. Ondan sonra tabii yemek hayatımın çok odak noktasıydı ameliyat öncesinde.
Şimdi var mı?
Hayır, yemek hatta şöyle diyorum. Bazen öf keşke bir hap olsa da hani hapla yemeği bitirsem, gerekli proteinimi alsam ve yemek yemek zorunda olmasam diyorum.
Yemekleri o kadar da düşman olarak görmeyelim canım.
<laughs> Düşman değil. Düşmanlık değil ama o eskiden böyle yemek benim için çok heyecan verici bir şeydi. Yemeği beklerdim. Şimdi o sadece benim için yaşamak için yaptığım bir şey.
Hı hı.
Yani hayır yok.
Halsizlik var mı? Hep onu sorarlar.
Hatta tam tersi enerjim çok daha yüksek hissediyorum.
Hı hı.
Yorulmuyorum artık.
Senin gibi çok ameliyatı düşünen ama korkanlar var.
Hı hı.
Onlara nasıl bir mesaj vermek istersin?
Korkmasınlar. Gerçekten hayatlarında kendileri için yapabilecekleri en büyük iyilik bence.
Değil mi?
Evet, gerçekten öyle. Yani hani bugüne kadar çok yol denedim kilo vermek için ve hep verdiysem de geri aldım ama şimdi biliyorum ki hayat tarzım değişti. Bundan sonra geri almayacağıma eminim. Önümde biri bir şey yediği zaman canım çekmiyor. Annem hatta bazen kendisini kötü hissediyor. Diyor ki canın çekiyor mu? Hayır çekmiyor ama onu anlatmakta da zorlanıyorum canımın çekmediğini.
Evet.
Anneler de bu sefer şey diye üzülüyor. Kızım niye yemiyor acaba diyor.
Evet.
Çünkü anne psikoloji tabağındaki son lokma seni kovalar falan
<laughs>
Yok, bizde Hiç
deniyordur ya. <laughs> Olmadı.
Bizde o yoktu ama
olmadı, hiç olmadı.
Sizin ameliyatla ilgili endişeleriniz var mıydı?
Tabii anne olarak e, tabii ki olmaz olur mu?
Vardı değil mi? Çok doğal olarak.
Evet. Yani endişelerim hep sağlığıyla ilgiliydi tabii ki bir ebeveyn olarak.
Hı. Anlıyorum.
Şu anda çok mutluyum.
En çok?
E, ruh sağlığı da tabii ki iyi oluyor.
Tabii özgüven geliyor.
Yani özgüven geliyor, ruh sağlıkları daha iyi oluyor. O e, depresif halden kurtulmuş oluyorlar. Yani o çünkü e, kendine güveni azaltıyor, azaltan bir şey.
Doğru. Ameliyat şart ama yetmiyor. Bizim uygulamalarımız seni teşvik ediyor mu?
Aile hekimleri destekliyor.
Telegram'da diğer insanların yaptıkları, değil mi?
Evet, evet.
Telegram grubundasın bakıyor musun?
Bakıyorum, evet, okuyorum.
E, neler hoşuna gidiyor en çok orada?
E, insanların tabaklarını görmek motive ediyor. Bazen hani acaba ben daha mı çok yiyorum diye düşündüğüm zaman hemen giriyorum, bakıyorum.
Hı hı.
Kendi porsiyonlarımı karşılaştırıyorum.
E, daha da iyi nasıl olabilir? Toplantılara özellikle katılmaya çalış.
Hı hı.